Merhaba arkadaşlar. Bugün 17 Eylül. İçimizdeki Kapıları Açmak kitabımızdan yılın her gününe özel ilham verici mesajımızı okuyoruz. Ben Emine Uğur. Sesli Sayfalara hoş geldiniz. Ben sevgiyim. Beni bilmek için yüreğinde sevginin olması gerek. Çünkü sevgi olmadan beni bilemezsin. Bırak sevgi özgürce aksın ve yaptığın şeyi sevmeyi öğren. Çevreni sev. Çevrendeki tüm ruhları sev. Sev ve hiçbir zaman bedelini hesaplama. Ödül bekleme. Sevginin asla aşırısı olmaz. O yüzden korkma ve sevgi akışını geri çekmeye çalışma. Hatta reddedildiğinde bile. Bu olduğu zaman yüreğini kapatmak ve acı çekme korkusuyla kendini geri çekmek kolaydır. Bunu yapma. Bunu yapmak seni sadece katı ve kırılgan yapar. Ve sen bu haldeyken hiçbir zaman bir başka ruha yardım edemezsin. Çünkü hiç kimse katı ve sevgisiz bir yüreğe doğru çekilmez. Bilgelik ve anlayışı sevgiyle bileşik bir şekilde kullan. Böylelikle mükemmel dengeyi sağlamış olacaksın. Yaşamın en temel dersi sevgiyi öğrenmektir. Zaman kaybetme ve bu dersi çabucak öğren. Evet arkadaşlar, 18 Eylül'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.